Merhaba arkadaşlar. Az önce yayın yapmıştım. Bu yayın ilk yayın olduğundan dolayı arabadaki teybin Bluetooth'undan dolayı sesi güzel çıkmadı tabii ki. Evet, burası benim çalıştığım Bom dia Junior.
Nossa, de novo?
Bom dia, evet.
Bom dia.
İşte her neyse arkadaşlar. Yayın sesi güzel gelmedi. İptal etmek zorunda kaldım. Şimdi öğrendik. Neden sesi güzel çıkmadığından dolayı. Arabanın teybi Bluetooth'undan alınca sesi güzel çekim yapmamış. Bunu da öğrenmiş olduk vesilesiyle. Neyse ki düzelttik. Ha, burası çarşı arkadaşlar. Arabayı ben kahveleri boşalttım. Şimdi otoparka doğru gidiyorum. Arabayı otoparka koyacağım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burası böyle. Binalar çok eski. Görüyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz yerleri. Evet, burası otopark. Burası Mercado Municipal. Turistik çarşı. Gerçi turistik hiçbir şey yok. Tarihi hiçbir şey yoktur ama. Şu an saat 8:18 burada. Sabahleyin. 16 derece hava sıcaklığı var. Sonbahar ayındayız. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Sonbahar ayında yaşıyoruz. Bu 2-3 haftadır böyle havalar serin gidiyor. Az önce de dediğim gibi burada kışın yağmur yağmaz. Havalar serin gider. Ben 12 ay 12 ay bu şekil atletten çalışabiliyorum. Yani tişörtten çalışabiliyorum. Ben kırpma mırpma olayı yapmayacağım canlı yayınlarımda. Çünkü neden derseniz gerek duymuyorum. Hem de vaktim yoktur hocam. Vaktim olmadığından dolayı bu yayınları arabadan yapmak zorunda kalacağım. Eğer sormak istediğiniz her türlü soruları cevaplayabilirim. Elimden geldiği kadar yardımcı olabilirim. Evet, burası otobüs terminalı. Belediye otobüslerinin bulunduğu yer. Şu şekil hocam. Bak şu şekil. Evet. Şu şekil. Sağ sinyal verelim. Sağa dönüş yapacağız tabii ki. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Sabah trafiği akış bir trafik var. Şu an eski yoğunluğu bulamıyoruz. Koronadan dolayı. Okullar burada yaklaşık 1,5 yıldır belli kapalı. Günlük ölümler sayısı net değil. Ortalama günlük 2500 kişi vefat etmektedir. Evet, görüyoruz. Burada hala elektrikli eski otobüsler çalışmaktadır. Evet, yeşil yanıyor. Geçelim şöyle.
Burada az önceki videoda söylediğim gibi taksi fiyatları 150-170 bin civarında. Ayda 6-7 bin lira para kazanmaktadırlar. İyi taksiler yine bir 10 bin lirayı bulur. Uber'ler burada iş yapmaktadır. Uber'lerin işi çok iyidir burada. Çok Uber var. Yasak masak yoktur. Burası özgür bir ülke. Bayağı bir özgür yani. Tahmin edemeyeceğiniz kadar. Kimse kimseye sen şusun busun demezler. Sen hangi kimsin, nesisin, hangi dindensin, hangi ırktansın, kesinlikle öyle bir şey yoktur. Çok fazla bir özgür ülke burası. Burada herkes çalışabilir. Bir sıkıntı yoktur. Sadece buraya gelmek isteyen arkadaşlar rica ediyorum. Tecrübe bilgi edinmeden buraya gelmeyin hocam. Yani gelebilirsiniz ama elinizdeki 3-5 kuruş paranızı da burada bu şekilde kaybedebilirsiniz. Şöyle. O parkı görüyorsunuz. Leş gibi hiçbir şey yoktur. Orada görüyor musun bak. Bakın böyle. Şu şekil. Evet arkadaşlar.